Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ark Primal Fear'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yani iki bölüm arasında hiçbir şey yapmadım. Olduğu gibi duruyor. Sadece dışarıda e, çok az metal kastım. Şu simiti yapabilmek için o da. Seç şunu. Tamam. Şunu yapabilmek için metal kastım sadece dışarıda taşlardan. Şöyle şunu sıkıştıralım şuraya bir yere. Tamam. <clears throat> Metal kazma yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Tamam, güzel. Metal kılıça beş tane lazım balta içinde. Tam beş tane birikir. Alalım. Şu an upgrade yapamayız. Ee, seni at gitsin seni şöyle. Sen gel. Bu bölüm kristal aramaya çıkacağım arkadaşlar. <clears throat> Dürbün için. Dürbün lazım. Dürbün çok e, ihtiyacımız oluyor. Bir de meyve için bakalım bir şeyler almaya deneyeceğim. Hani parasaur olur, farklı bir şey olur. Bir şeyler deneyeceğim. Salımız orada duruyor. Salımız orada duruyor da ben onu salabilmeye çalıştım. Şu ikisi beni ham yapar. Bu ne kadar çıkarıyor? on bir metal güzel. on bir metal. Bu ne kadar çıkaracak? on iki çıkardı. Güzel güzel. Gayet iyi. Metalleri de atayım. Dediğim gibi bu bölüm ee, şey bir herhangi bir şey eğitmeye çalışacağım ve kristal toplamaya çıkacağım. Bunun yanına gitsem acaba ölür müyüm ya? Neyse hiç, hiç kaşınmayacağım. Kristal muhtemelen şu dağda bir yerde vardır da. Bakalım o dağda çıkabilecek miyiz işte. O var. Ben temel hazırlıklarımı yapayım. Tekrar görüşürüz. Evet, çıktık bakalım. Bismillah diyerek. Şu dağa çıkmaya çalışacağım. En yakın nereden çıkılırsa. Şeylerden kaçacak kadar hızlıyım bence. O yüzden sıkıntı yok. Kaç levelsin ki sen? Kaç? doksan. doksan mı seksen mi öyle bir şey. Siz bana saldırmıyordunuz sanırım ya. Bu ne oğlum ya? Örümcek örümcek var oralarda. Şu an çıkılmıyor.
Çık şöyle. Hı. Buraya da çık. Tamam. Çık babam çık. Bu daha nereden çıkılıyor? Dediğim gibi ilk defa oynuyorum bu haritayı. Bilmiyorum yani. Bu ne la? Bir bamgım etti la. Yani şu dağın üstüne ışınlayın ya. Ne olur ya. Lan çıkılmaz mı şöyle? Oradan nasıl çıkılacak? Çıkılmaz buradan hayatta. Ama buradan çıkamıyor benim karakter. Lan! Avradınızı. Ne bak, örümceği mızrakla öldürüyorum. Hah şükür be. Oh. Kitini kralını verdi vallahi billahi. Diğerler nerede? Biri orada. Diğerler nerede? Dördünü de öldürdüm hocam. Bak dördünü de almam lazım. Biri burada. Diğeri nereye gitmiş olabilir? Diğerini yememişsinizdir değil mi lan? Göremedim diğerini nerede. Buradan bir de aşağı doğru yuvarlanmıştır da. Kim bilir nereye gitti. Yok buralarda değil ya. Ulan bir tane daha vardı be, ne güzel gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Kaç tane kitinimiz oldu? Oo bin yüz otuz iki. Bana yeter de artar bile. Bak usludur. Fırlatırım ağzının ortasına. Hareket yeter bu kadar ya. Siz benden uzak durun. Devam. Kristali aramaya. Lan. Eyvah. Kaç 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 kaç.
Gerizekalılar da bunu kovalıyor. Oğlum nerelere geldim hala yok ya. Oğlum git bana çekme. Böyle bir geçiş var burada. Buradan çıktım yukarı ama. Yok yani. Ben en iyisi eve gideyim. Şu e, personal grave yapayım. Mezar taşını yapayım. Ondan sonra bir tekrar geleyim. Çünkü şimdi ölürsem bir de malzemelerimi onunu almaya geleceğim. Allah kahretsin. Öldük. Kesin öldüm. Oo, ölmedim lan. Bunu ölmedim. Metal de buldum. Ya metal bulduğuma sevinemiyorum çünkü kristal lazım. Bana kristal ver, metal değil. Oğlum sen niye bana saldırıyorsun? Yomi'ye niye bana saldırdı? Nasıl avradını şimdi? Oh. Peşime takılana bak ya. Lan don don. Maymun geliyor peşimden. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim ya. Oy! Oğlum git lan. Ayı atıyor lan bana. Kapış kapış bunlarla, kapış kapış bunlarla. Uzak dur benden. Benden uzak dur. Tamam, kaçtık. Kaçtık kaçmasına da. Kaçtık kaçmasına ama. Benim eşyalarım <laughs> aşağıda kaldı. Allah kahretsin. Öldüren ruh hastası orada. Şöyle ona yakalanmadan. Bu da orada. O gelmeden ben biraz da metal alayım. Neyse tamam, yeter bu kadar. Eve gideyim ben artık. Ne lan? Biri ölmüş burada. Kristal var mı? Kristal yok. Ya ruh hastası maymun var az önce beni kovalayan. O atıyor bomba. Ayıcık şeklinde bomba atıyor ya.
Ben eve gideyim, evde görüşürüz. Geldim eve. Şu metalleri eritmeye atayım hemen. Oğlum bir tane kristal gelmiş ya lan bir yerden. Abi lütfen bir tane iste, lütfen bir tane iste, lütfen bir tane iste. Puh, Allah kahretsin. Aa! Oğlum benim kristalim varmış ya zaten. Oğlum Emre var ya. Ah Emre ah. Tamam, oh şükür be. Oha. yüz bin health. dört yüz lystro. Şu aşağıdaki Moşço, Moşço, Mosops mu? Ne, her neyse işte. Şunun ne istediğine bakacağım. altmış iki bin torpor, oha. altmış iki bin torpor. yüz level. Aslında sen bize iyi olursun. Burada meyve de toplarız seninle ama. Bakalım alabilir miyiz ya? Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi hiç gerek kalmadı kristal aramaya. Kristalimiz varmış zaten. Büyük ihtimalle Kamikaze'nin rutundan çıktı. Biz çok hızlı olduk ya. Bu kadar hız fazla mı? İyi mi? Yoksa kötü mü? Bilmiyorum. Şuradan ben bir de et çürüteyim. Tamam. Güzel. Ne yapıyorsun hocam? Haneye tecavüz bu. Siktir git lan buradan.
Yapamadım. Citroen. Citroen, Citroen. Citroen. Efendim abi?
Adamın asabını bozuyorlar ya. Baksanıza çok rahat. Tık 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 yapıyor. Bir level daha aldık. Güzel. Bunu yapalım bakalım. Burada çıkar zaten. Bunu da... Oğlum şuraya sığ versen ya. Nereye sığacaksın sen? Oha, tek başına koskoca bir alan, alan istiyor. Al buraya sığ. Oğlum böyle ortaya mı atacağız seni? Al. Dur böyle ortada. İlla ortada olacak. Ee, kaldırmak için. Şimdi zaten gözükür ya. Bu bebek için bu health. Bu bebek için bu cinsiyet değiştirme. Engram.
Bu ne? Bu değil. Hangisi acıktırmaydı ya bunların? Hangisi olduğunu bilmiyorum. Yapacağım rastgele. Bu diyor. İlk önce pişmiş et için şu kamp ateşi koyalım. S S kamp. Hayır. Ekstra olarak bakalım. Ee, bunun bir tane mızrağı vardı. Neydi o ya? Ne diyor şurada? Primal. Primal. Primal Spear. Primal Pike. Ha, buradan narkotik istiyor. Bu ne kadar verecek acaba? Bir bunu da test edelim. Böyle yap dedik bir tane. Beşe koyalım. Bir deneyelim bakalım ne kadar torpor verecek. Mesela bunun kaç? yüz yetmiş iki torpor var. Vur. Vurduk, öldü. Böyle olmaması <laughs> gerekiyordu, bir saniye. Pek de ölmeyecek bir şey. Şu mesela beş yüz yetmiş dört torpor var. Bir tane vur. Oo, beş yüz yetmiş dört de verdi. Maksimum ne kadar veriyor acaba? Yanlışla vurduk. Oha, beş yüz seksen dolu. bir nokta bir bin yüz. beş yüz yetmiş altı torpor veriyormuş. beş yüz yetmiş altı torpor. Fena değil. İyi. Bunu upgrade diyebiliyor muyuz? Upgrade diyebiliyorsak bir upgrade yapalım. Narko falan istiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok bir şey istemiyor zaten. Bunun zaten üstünde hasar yok. Ben neyi upgrade'lemeye çalıştıysam. Bir tur upgrade'lemeye çalıştım da olmadı. Aynen bu, bu olmuyor. Potent narkotik ne istiyor peki? Pike diyeceğiz. Şunu açalım. Potent narkotik. Diğer şeyler çıkar. Potent narkotiğe bakalım. Potent narkotik. Tinto meyvesi tohumu. Üstümüze yapılıyor mu? Yani ha. Narkotik ve narko meyvesi tohumu istiyor. Bunu upgrade'lemesi de var ama. Bakalım bir çıkartmayı deneyelim. Narkotik üstümde zaten yapılıyor. Narkotik. Ben biraz meyve toplayayım elimde. Sonunda çıktı. Yapalım bakalım. Ee, narkotik bir tane yapalım. Sonra bir tane şundan yapacağız. Tamam. <clears throat> Pike, Pike üstümüze yapılmıyor değil mi ya? Yok, Pike nerede yapılıyordu peki?
Ee, Primal Smith'i hadi bakalım. Smithy. Ne istiyorsun? Oo. Bu iş yatar. Maalesef. Kristal çıkmaz. Yapacak bir şey yok. Ama şu an arbalet ar-, arbalet daha iyi olur ama şu gitti. Şu geri gelsin hemen. Arbalet tabii ki daha iyi olur ama metal külçe, bu kadar metalimiz var yani. Upgrade'lemeye de pek bir şeyimiz yok. Hmm. Kalsın bakalım şimdilik ya. Bunlar elimizdekilerle bir denemeye çalışalım. Şunu bir yapayım ben. Yapılıyor mu? Hala bir tane et istiyor. Yuh be. Hemen oraya gittim o zaman yaptı ya. Bakalım onu bir bayıltmayı deneyelim. Şu mejo meyvelerimi de ver bana. Gidelim alalım onu. Hala duruyorsa tabii ki. Çok güzel yere gelmişsin lan. Aferin sana. Tamam, şuraya doğru. Uzaktasınız zaten. Olayı da bağlayalım hemen. Burası gayet iyi. on numara yerdesin paşam. Oo, çok rahat veriyor torpuru. Diğerine gerek bile yokmuş ki. Bunu atıp basınca hiçbir şey olmadı. Mecbur acıkmasını bekleyeceğiz. Yani kaç tane diyor? yüz elli beş tane yiyeceğim diyor. O ne yapıyor lan orada? Acıkmasını bekleyeceğiz veya diğer potlara bakacağız. O kalkmaz çünkü oradan. Wow. Şu var şurada. Umarım beni görmez. Görme beni. Beni görme. Ben yokum. Sanırım buldum şu. Değil mi? Yapabiliyoruz. Evet. Direkt yapabiliyoruz. Tekrar gidelim hemen onun yanına. Neredesin? Şurada olman lazım. Evet. Evet, acıktırdı. Tamam. Buymuş. Bulduk. Güzel. <clears throat> Ama az levelle gelecek. Çünkü bizim... Sen nesin lan buradan yürüyüp yürüyüp duruyorsun? Bunny. Buna bak. Ne verirsin ki acaba öldürsen? Ayarlarımız yavaş olduğu için maalesef e, evcilleştirme ayar... Oha! Bir tane altı yüz level.
Hepiniz beni çekiyorsunuz da. Elder Rice Throw. Bir kalksın. Ben bunun başını bekleyeyim. Eğerini de yapıyorum onun. Biraz da upgrade'leyelim eğerini. Yani bir de boku bokuna ölmesin hemen. Ne istiyor deri? Derimiz ne kadar var ki? Çünkü iki bin tane lif, lif vardır ya. O zaten bir tane büyük ihtimal upgrade olacak bu. yüz yirmi üç deri istiyor. Oo tamam, yüz otuz beş yeter. Çok çok olmaz. Çok olmaz. Bize de lazım. O orada yatıyor şu an. yüzde yetmiş olmuş. Taming efficiency düş-, düştü çünkü şey, evcilleştirme hızı birde normal ayarda. Bu da altı yüz level olduğu için gidip yüz elli beş tane ben yiyeceğim diyor. O yüzden düşüyor. Bir daha girdiğimde evcilleştirme şeyini, e, düş, düş, azalt, fazla çoğaltmam lazım. Pardon, azaltmam diyorum. Evcilleştirme hızını çoğaltmam lazım. Çoğaltırsam rahat ederiz. Kalktın herhalde ya, artık kalkarsın ya. Ben senin yanına geleyim. Buradan umarım geçirebilirim ya. Burada biraz, biraz değil, bayağı tehlikeli şeyler var. Ben seni öldürmek istiyorum. Neyle alınırsın ki sen? Mejo. yüz on tane mejo çok istiyorsun ya. Bir tane avuca kalkarım diyorsun da. Bak sakın vurma buna. Seni var ya mahvederim ha. Ne istiyorsun? Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Ne istiyorsun? on üç tane mejo. Hadi yaylan lan. Gidiyorsun zaten. Çok da meraklıydık sana. Ben şunu bekleyeyim. Tekrar görüşürüz. Ve kalktı. sekiz yüz kırk sekiz level. Biraz level düştü ama olsun. Sen dur bakayım şöyle. Biz seni şunu saldırtalım mesela. Saldır oğlum ona. Saldır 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 saldır. Kaç? yüz seksen üç vuruyor. İyi. Level aldın mı? Güzel. Ama senin canına versek de sen ölürsün ki. Ben seni zaten evin dışına çıkarmayacağım. Al, ağırlık vereyim ben sana biraz.
Bak, toplamıyor mu lan bir an diyecektim. Yani başlangıç işte. Güzel malzeme yani. Benden daha iyi topluyor ki o bir kesin. Ben şunu biraz etrafta malzeme kasacağım. Tekrar görüşürüz. Biraz malzeme kastım. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi bayağı malzeme kastım. Biraz değil. Bu ne lan? Amor, Amargasaurus Spike mı? Allah Allah. Oha, doksan altı bin ne be? Yuh çüş. on altı bin de odun. Böyle şu narkoları çekeceğim sadece buraya. Bir de stimleri çekeyim. Diğerleri lazım olmaz. Başka, başka bir şey toplamış mısındır önemli. Tohum çekeyim. Tohumları ver bana. Tamam, başka başka da bir şey yok. Level mi var? Bende varmış. Tamam, bizim de levelimiz fullenecek, az kaldı. Al bunları da şöyle. Tamam, güzel. Bu videonun kahramanı bu. Ne zaman da bir videoyu kapanışa geçsem her zaman da gece. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde pek bir şey yapamadıysam özür dilerim. Bir tane parasaur aldık. Ee, bakalım modlu işlerine gireceğiz. Şu evcilleştirme hızını biraz arttıracağım. Bir dahaki bölümde arttırmış olurum. Bu bölümlük benden bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.